Merhaba beyler, hepiniz SotiGame'e hoş geldiniz. Bugün gemileri yakıyoruz lan. Sanki içimde şöyle bir şey var. Oyun bana böyle ne bileyim böyle bir mesaj geldi sanki oyundan. Lan Şoti bak, paketlerini açmıyorsun, cevherlerini kullanmıyorsun. 112 bin cevherim var. Bugün gemileri yak. Ben sana güzellik yapacağım dedi. Ben de gideceğim bugün mağazada paketleri açacağım. Bakalım ne çıkacak. Ha siz daha fazla paket açılımı videosu için lütfen like atmayı ve bana abone olarak destek olmayı unutmayın. Ha bu arada sizden gelenlere de yine bakacağız. Bakalım hangimiz yenecek. Siz mi yeneceksiniz ben mi? Bu sefer ben kazanacağım. Çünkü en iyileri çıkaracağım diye düşünüyorum. Şimdi bu videoya başlarken abi hayaller gerçekler olmasın. İstemiyorum böyle bir şey. Gördüğünüz gibi benim takım bu. İkinci hesabımda 94 iken de tabi param var birazcık. Birazcık cevherim var. İşte FIFA Point'im var. Hiçbir şey harcamadım. Hala böyle böyle duruyorum. Gidiyorum. Bakalım ne yapacağız. Ben de merak ediyorum. Ha bunda şöyle bir şey vardı. Öncelikle onu göstereyim size. Yani aslına bakarsan buradan Luka Modric'i alabilirim. Aday yolu 1'di galiba. Ki bunları da tam anlamıyla bitirmedim bugün. Ama onları da bitireceğim. Şöyle ben burada nereye kadar gelmiştim? Burada da ben bir şey almadım diye hatırlıyorum çünkü. Evet. Burada buraya kadar geldim. Luka Modric'i almayacağım. Çünkü benim orta sahamda Luka Modric'e şu an için ihtiyacım yok. O yüzden puanımı boşa harcamak istemiyorum. Ama belli olmaz. Bakarsın sezonun sonunda puan yetmez bir şey olur. Çünkü ben bazen bu oyunu yani en azından ikinci hesapla tam anlamıyla takip edemiyorum. Yani kaçırdığım günler olabiliyor. O yüzden Modric almayıp direkt 2'ye geçeceğim. Ama tabi buradan da yani paket açılımına başlamadan önce güzel bir şey verirse bana mutlu oluruz tabii. Sen de mutlu olursun, ben de mutlu olurum. Şimdi şuradan bakalım ne geliyor. Yok ulan. Yok ulan yapma, hemen Ronaldo verme lan. Ki buradan Ronaldo çıkıyor. Yok lan hemen Ronaldo verilmez. Yok lan vermedi zaten. O da beni hayal kırıklığına uğratmadı. Hemen Ronaldo istemedik. O da hemen Ronaldo vermedi abicim. Olsun, sağlık olsun. Bitti galiba değil mi? Dur bakalım ana yolu B açıldı mı diye merak konusu. Açıldın mı lan? Açıldın tabii canım. Açıldın tabii. Adamsın. Şöyle şuradan da bir puanları bir halledelim. Gerçi halletmesem de olurdu ya. Vallahi halletsem mi? Ama merak ediyorum ya. Buradan bu yoldan en azından şansımızı bir görelim ya. Sonuçta cevherlerimizi hiç edeceğiz yani. Evet şu ana kadar daha bir şey yok. Şu paketi açacağım. Ondan sonra direkt mağazaya geçeceğim. Şöyle bunu da bir açalım. Buradan da bir şey gelmiyor. Abi bir oyuncu veriyorsun. Abi bir oyuncu. Takaslara da uzun zamandır takaslara da girmemiştim. Ha bu sefer benim hala umudum var diye şarkı söylemeye başlarım şimdi ha. Evet ama benim umudum var ama galiba oyunun bana karşı bir umudu yok. Yani oyun bana bir şey yapmıyor. Yani batıracak beni yine galiba ya. Ben öyle hissettim. Yani şu an sanki böyle batacağız gibiyim.
Abi 96-97 takası ne ya? Kardeş sen ne yapıyorsun ya? Şöyle şuradan şu günlük bonus. Şunu bir alalım. Şunu bir açalım abi. Şuradan bir çılgın çılgın transferler gelsin. Çılgın çılgın. Yola bile gitmiyor abi. Oğlum Şoti sen yine bak bugün çok şanslısın bak. Bak seni kandırıyorlar, dikkat et. Dikkat et şotigame. Çok şanslısın. Abi şeytan diyor. Yanaş 95'lik satılabilir oyuncu mu? Oğlum 95'lik satılabilir oyuncuyu kim bulmuş da buraya koyacak? Ah, şu çoktu ya. Bu çoktu, bu azdı ya. Bu çoktu, bu azdı. Şunu bu deneyelim. Bu da bir avantajlı çünkü biliyorsunuz. Şöyle 11 tane. Aslında ben bunları hızlı ekleyelim. Ondan sonra mağazaya geçeyim. Ya benim ümidim var ya. Benim ümidim var ya. Yani başaracağım ya. Ben bugün başaracağım ya. Ben bugün tot çıkaracağım ya. Brezilya bak bayraklar gözüküyor yani. Gelecek diyor sana. İbanez geldi. Olsun abi. Olsun. Olsun. Devam edelim, hızlı ekleyelim. Ben bugün başaracağım ya. Benim bugün hala umudum var. Karma oyuncu versiyonundan ben de buradan bir ikon tot çıkaracağım. Toty. Nah çıkaracağım şoti. Evet. Hayaller ve gerçekler ne yazık ki uyuşmuyor arkadaşlar. Yani gönül istiyor. Yani istiyorum, vermiyor. Yani hani şöyle bir şey vardı ya. İsteyenin bir yüzü, vermeyenin iki yüzü. Yani bunun neresi kara bilmiyorum abi. Neresi kara? Senin bahtın benden kara. Aman şotigame. Şuradan da bunları bir alalım. Çok müthiş başladık yani. Gerçekten yine inanılmaz gidiyoruz. Aman petrol. Ne yapalım lan? Hangisini açalım lan? Şöyle düşünüyorum. O zaman yokum. Abi şu paketlere bakar mısın? 20 bin cevher diyor. Vay arkadaş. Abi bizim açacağımız klasik ya. Klasikten 2-2 gideceğim. 10 taneyi patlatacağım abi. Maldini versin bizim olsun. Maldini değil mi? Hemen veriyor şu an. Şu an Maldini geliyor bak, iyi bakın. Şu an hemen bana Maldini'yi veriyor. Hemen bak direkt. Net bir şekilde 2-2 açıyorum. Maldini'yi de kapıyorum. Şu an Maldini. Maldini nerede? Oğlum ooo. Maldini yok. Allah Allah. Hadi bir iki daha. Hadi bu sefer belki. Abi Messi de var orada ha. Rodri. Rodri de lan Rodri'ye de razıyım ben. Bak 2-2 gidiyorum. Oğlum bize de ver lan. Biz de insan evladıyız ya.
Biz de bir tot. İkon geldi, Maldini geldi. Yok ama öyle Maldini değil bu. İspanyol santrafor. Fernando Torres kesin. Garanti. Ama Torres, ama nasıl Torres abi? Muhlebiden kalma Torres abi. Ya bu kart çıktığında herhalde Türkiye Cumhuriyeti daha yeni kuruluyordu ya. Adamı burada da göstermedi. Aha 1.700'müş tamam. Adam o kadar değersiz ki. Kaybettim onu oyuncuların arasında. Lan bir ikonu görünce bir şevke geldik ama yani yeter lan, içimizde patlata patlata bir hal oldun ya. Yeter lan. Şuraya bak abi. Bakmasam mı acaba lan? Bak 95'lik de vere. Tamam lan, ona da razıyız lan biz. O hani yukarılara çıkmıyorum. Bak Crespo da olabilir ha. Onlara da razıyım be. Hepsine razıyım ama. Yok, yol yok. Ulan bir yola soktu bizi, bir heyecanlandırdık. Lan bir yola da girdik, geri de dönemiyoruz. Abi bu paket açmaya başladın mı tamam abi gittin. Her şey bitti abi. Her şey bitti. Eskiden bari garanti bir şey veriyordu. Şimdi onu da yapmıyor. Bundan sonraki son. İşte bu sefer. Yok ya, yine yok ya. Aha Türk geldi. Sol. Rıdvan. Yo. Ferdi. Ferdi. 85 mi oldun Ferdi'cim sen? Yapma be. Oğlum burada değerli değilsin ama ya. Hadi be. Sergio Busquets'i de verden Ferdi'yi gösterdi. Bak kıyak yaptı bize. Vallahi gidiyoruz abi. Biri biri yavaş yavaş gidiyoruz. Ama ötesi yok. Oha 90. Ulan Ronaldo'yu buraya en dibe koymak nedir arkadaş ya? Ya bu Ronaldo'nun en dipte olması nedir ha? Hiç utanma sıkılma yok mu sen diye ya? Hiç utanmaz. Herif 39 yaşına girdi. Dün kutladı. Ya da dünden bir gün önce. Doğum günü hediyesi ver lan bir Ronaldo. Bak zaten adama en son atmışsın. Ben alabilirim onu. Bak ben alırım, ben alırım. Bana uyar ha. Bana uyar, o Ronaldo'yu bana ver. Evet al sana Ronaldo dedi. Al sana Ronaldo. Al sana Ronaldo. Yok abicim ya. Yok abi, bana bir şey yapmıyor. Bana bir şey yapmıyor. Yani ben buradan 85. Bak şimdi bir de sizlere bakalım. Instagram'dan siz neler çıkardınız bir görün bakalım. Lan bu bedevilik kimde ya? Şimdi iki arkadaşınkini yine alıyoruz. Abi beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yani ilk etapta video atacağım atamıyorum diyor ama ben şu an kabul ettikten sonra bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle hemen videolarınızı atabilirsiniz. Bakalım sizden neler geliyor ya. Lokman Reis abi bunu çıkardım diyor. Tam ekran var mı? Ne çıkarmışsın? Ne çıkardın? Ne çıkardın? Ne çıkardın? İkon geliyor. Tore. Yaya. Tore.
Abi toreler moreler. Bize 37. Gerçi para etmiyor ama olsun. Olsun. Abi Mamica bir tane konsept yapmış. Bunu demiş YouTube kanalında paylaşır mısın? Fenerbahçeli bir arkadaşımız. Abi garanti değil ama çıkmasını, bunun gelmesini çok istiyorum demiş. Livakovic, Tadic, Szymański, Fred ama bence abicim Fred takımın şu an en iyisi ya. 92 olabilirdi Fred bence. Sırada Mustafa var. Mustafa gördüğünüz gibi bir tane atmış. Şöyle açalım. Karma versiyon 2'den çıkarmış adaşım benim. Rivas oyuncu. Uruguaylı. Stoper. Barcelona. Ve Arangio. Zaten altta da göstermiş Arangio'yu. Arangio'nun değeri gözükmüyor ama kaçtı lan bunun değeri? Arkadaşlar Instagram'dan, PC'den size görüntü verdiğim için bazı videolarınızın formatı uymuyor, gözükmüyor videolarınız. Göremiyorum. Yani attığınız videolara ben gözükmüyor diye döndüysem sebebi budur. Başka bir formatta atarsanız çok mutlu olurum. Abi ne çıktı? Oha! 200 milyon. Ne çıktı lan? Ne çıktı? Biraz değişik. Şöyle yapayım. Tots geliyor. 200 milyon. Sanchez. 200 milyon mu lan bu adam? 90'lara düşmüş.
Zil takıp oynamak.
Allah! Trole bak trole. Sanchez. Abi şu trolü ben bunu Y'ye yaptığımı düşünün abi.
Zil takıp oynamak.
<laughs> Bunu Y'ye yaptığımı düşünün. Abi bu arkadaş zengin. Euro ve dolar işareti var isminde. Buna kesin çıkar abi. Buna kesin çıkar. Bir ikon patlatıyor. Brezilya. Ronaldo. Yok sol kanat. Ronaldinho. Vallahi Ronaldo 92 olsun abi, çıksın bu çıksın ya. Bu çıksın. Son olarak bir kadro paylaşalım. Yiğitcan'ın kadrosunu paylaşayım sizlerle. Yiğitcan'ın kadrosu burada. Like atanlar bundan daha iyi kadroya sahip olsunlar inşallah. Bugün benlik bu kadar. Daha fazla FIFA videosu istiyorsanız lütfen like atıp bana abone olun. Sizin attığınız her like bize teşvik ediyor. Daha fazla video çekiyoruz. Kendinize iyi bakın. Bugünlük de bu kadardı. Hoşçakalın.